Ağzına vurdum. Çabuk bana o 20 lirayı vereceksin aslan. Bana ne ya, vermeyeceğim. Ver ulan. Oh eyvallah. Seni geri zekalı. Oğlum o ya 20, 15 14 yaşlarında bir adamsın. Adamsın. Hala aynı şeyler yapıyorsun. Eşek. Ne güzel. Oğlum aslan mısın? Eşek misin? Belli değil. Oğlum hala benimle yaşıyorsun lan. Ben almasaydım eğer o buzları beraber nereden bulacaktık? Alo. Süperman. Buraya gel. Görürsün Süperman. Şu salaktan şey aldım. Bu 20 lirasını aldım. Gel ver bana çabuk. Şöyle muzun kralını ayarla bana, tamam mı? Üstüne bir de muzlu süt. Ya fark etmez yani, ikisinden birisini ayarla. Bence çilekli süt en iyisi. Dokunabilir. Haklısın. Ne olur bana bir kurtarıcı gönder. Kurtar benim babadan. Ne olur Allah'ım bana kurtarıcı gönder. Babadan kurtar beni. Ne olursun kurtar. Geldim baba. Sırf sen dedin diye geldim. Tamamdır. Diğer kardeşinden biri var ya. 20 lira aldım. Al şu parayı. Aldım baba. Al şimdi. Onu senin, tamam mı? Onu benim. Git onu bozdur gel, tamam mı? Var ya neler yapacağız neler onunla. Neler yapacağız baba? Onunla her şeyi yapacağız. Çok iyi şeyler yapacağız. Tamam baba. Ben de tutku alasım geliyordu. Tamam o zaman sen gidersin. Tutkunu alırsın. Çok güzel baba. Hemen gidiyorum.
Git lan. Sana birazcık para topla. Çabuk lan. <laughs> İşte böyle adam olun. Böyle gönderirim seni ha. Git topla gel. Allah'ım ya.
Bir anadan dünyaya gelen yolcu, bir anadan dünyaya gelen yolcu, görünce dünyaya gönül verdin mi?
Oğlum sen hayırdır lan? Oğlum bu 10 lira ne lan? Gerisi. Aa. Oğlum bu 10 lira ne lan? 10 lira ne? Allah Allah, sen bu kadar mı topladın lan? <laughs> Aa, aa, baba yapma lütfen. Sus! Aa. Oğlum 10 lira ne lan? Ha? 10 lira ne? Aa. Git çabuk git git. Baba ne olur yapma baba. Sus konuşma. Git lan. Git. 10 lira topla. Çabuk lan. Baba. Baba bozdurdum geldim. He? Ver parayı. Al baba. Aferin. Seni sevdim. Helal olsun. Bayağı iyi topluyorsun. Çok sağ ol baba. Önemli değil. Seni çok seviyorum. Canım oğlum benim. Canım babam benim. Aferin. Duygulanmaya gerek yok lan. Niye duygulanıyorsun? Pardon baba. Tamam. Al şu 10 lirayı. Git kendine eti tutku veya eti cin ya da başka bir şey al. İstediğin şeyi al. Tamam baba. Hemen gidiyorum. Oh be. Vay be. Şu oğlumu çok seviyorum ya. Diğeri vallahi bu oğlu var ya çok seviyorum. Gerçekten çok iyi bir insan. Diğerinden daha iyi be. O yüzden bunu iyi ki de seviyorum ya. Diğeri gerçekten çok yaramazdı. Geçenlerde iyi oldu bu. Onu şey yaptırdım. Her neyse. Artık ölmek istiyorum. Yeter. Bıktım bu hayattan. İşkencelerle artık öleceğim. Ama sıkmak en iyisi. Ne? Öldü mü? Olamaz. Acaba bana bir şey bıraktı. Alo. Süperman. Bana bir şey bıraktı mı bu? Ölmüş işte. Ne? Bırakmadı mı? Tamam. Oğlum.
Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlarım kurtla kuzu olsun, şekerle bal. Baba bir masal anlat bana.